Arkadaşlar 7 gün önce bir tane biliyorsunuz ki bir yayın yaptım ve o yayını görenler de biliyordur. Ben artık uzun video çekmiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Yani benim için çok zor oluyor uzun video çekmek. O yüzden artık sadece kısa video çekeceğim arkadaşlar maalesef. Yani bakalım artık. Belki bu sorun düzelebilir yani. O zaman tekrardan uzun video göndermeye devam edebilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Belki tekrar düzelir bu sorun inşallah. Artık bana sıkıcı gelmez uzun video çekmek. Ve tekrardan artık uzun video çekerim. Arkadaşlar şu anda ben anneannemlerimin bahçesindeyim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bir kere daha gelmiştim ve dışarıya çektim. Neyse bilginize ben artık uzun video göndermiyorum. Lan ne oluyor? Arkadaşlar az önce valla bir şey yaşandı böyle kuş öyle bir kanatlanıp çıktı ki korktum lan. <laughs> Neyse. Ay. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi arkadaşlar anneannemlerden dönerken metroya bineceğiz. Tabii annemle, annem var. Annemle metroya bindiğimizde size tüneli göstereceğim. Bakın tüneli videoyu 180 saniye yapacağım arkadaşlar ve size tüneli göstereceğim. Ama böyle çok uzun bir süreli video olur, süresini yarım bırakıp çekeceğim. Yani böyle, çünkü belki çok uzun olur falan. Bir de 180 saniye. Neyse metroyu tüneli çekeceğim arkadaşlar. Belki de çekemeyebilirim. Ama çekersem ne olur bunun karşılığında bir abone ve bir like isterim arkadaşlar. İki şey. Zaten yani paralı değil ki. Yani paralı olsaydı ben size söylerdim arkadaşlar. Zaten ünlü YouTuber da değiliz. İnşallah olacağız bir gün. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Tüneli göstereceğim. Onun karşılığında bak tekrar söylüyorum. Tüneli çekeceğim metroda. Bunun karşılığında bir abone, bir like. İki şey. Tamamen ücretsiz, parasız yani. Neyse artık uzun video çekmiyorum arkadaşlar. Herkese görüşürüz valla. Ne diyeyim artık. En son çektiğim videoda kaç bakalım oynamıştım arkadaşlar. Neyse herkese görüşürüz. Bilginize artık söyledim burada. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.